Wacker Neuson ürün dünyasına hoş geldiniz. Size ürünlerimizi nasıl doğru şekilde kullanacağınızı göstereceğiz. Ama önce en önemlisiyle başlayalım. Bu makine için zorunlu olan kişisel koruyucu donanımı her zaman kullanın. Bu sizin güvenliğiniz içindir. Baret, şantiyede aşağı düşen cisimlere karşı korur. Uygun koruyucu eldivenler ellerde yaralanmaları önler. Çelik burunlu güvenlik ayakkabıları ayaklarınızı korur. Koruyucu gözlükle gözlerinizi etrafa sıçrayan parçacıklardan korursunuz. İşitme koruyucusu kulaklarınızı ve kulak zarınızı korur. Makineye bakalım. Lastik hava basıncını bir hava basıncı ölçme aletiyle kontrol edin. Doğru hava basıncı için kullanım kılavuzuna bakın. Akü devre kesici şalteri çevirerek bu pozisyona getirin. Şimdi makine çalışmaya hazırdır. Pencereyi açarken sıkıca yerine oturarak doğru şekilde sabitlenmesine dikkat edin. Şimdi çalışma yerinizi ayarlayın. Önce koltuğu kendi boyunuza ve ağırlığınıza göre, sonra direksiyon simidinin eğimini ve yüksekliğini ve aynaları etrafınızdaki alanı her zaman net kontrol edebilecek şekilde ayarlayın. Şimdi emniyet kemerinizi bağlayın. Motoru çalıştırmak için kontak anahtarını çevirin. Mekanik el freni kolu olan makinalarda bu kol makine çalıştırılmadan önce çekilmiş olmalıdır. Mekanik el freni kolu olan makinalarda bu kol makine çalıştırılmadan önce çekilmiş olmalıdır. Ardından joystick'teki turuncu baş parmak tekeriyle ileri veya geri sürüş yönünü seçin. Yolda sürüş için kaldırma kolunun hidrolik fonksiyonlarını kapatmak için bu kırmızı tuşa basın. Temel fonksiyonlar: kaldırma, indirme, arkaya yatırma ve öne yatırma joystickle kumanda edilir. Joystick'teki gri renkli ikinci başparmak tekeri teleskop silindirini kumanda eder. Makine yük taşıma sınırına yaklaştığı zaman sesli ve görsel bir sinyalle ikaz edilirsiniz. Genel olarak yüklerin daima makineye mümkün olduğunca yakın ve alçak konumda taşınmasına dikkat edin. Aşırı yükte kapatmayı kısa süreli olarak devre dışı bırakmak için tuşu basılı tutun. Dikkat! Devrilme tehlikesi vardır. Kısaca VLS olarak adlandırılan düşey kaldırma sistemi daha fazla güvenlik ve konfor sağlayan bir asistan sistemidir. Makine istifleme modunda kolu otomatik olarak dışarı sürer ve yükü neredeyse dikey şekilde yukarı götürür. İndirme sırasında da yükü mümkün olduğunca araca yakın tutmak için teleskopik kol otomatik olarak içeri çekilir. Kova modu düşey kaldırma sisteminin ikinci modudur. Teleskopik kolun dışarı sürülmesi bu modda otomatik değildir ve kolu manuel olarak siz dışarı sürersiniz.
Ancak indirme sırasında teleskopik kol burada da yükü mümkün olduğunca araca yakın tutmak ve devrilme tehlikesini ortadan kaldırmak için tekrar otomatik olarak içeri çekilir. Ataşmanın alınması. Ataşmana yanaşın ve hızlı ataşman değiştirme tipi braket ile alın. Ardından ataşmanı kilitlemek için 3. kontrol devresini çalıştırın. Ataşmanın doğru şekilde kilitlendiğini kontrol edin. Ataşmanı çıkarıp bırakmak için iki elle kumanda tuşuna basın ve aynı zamanda kilitlemeyi 3. kontrol devresiyle açın. Şimdi ataşmanı yere bırakabilirsiniz. Örneğin dördü bir arada kova gibi hidrolik ataşmanların hortumları buradaki kaplinlere bağlanabilir. Hidroliğin kesintisiz çalışması için keypad üzerindeki tuşa basın ve sonra joystick'te akış yönünü seçin. Dümenleme türü ayarı. Dört tekerlekten dümenlemeye geçtiğinizde arka aks ön aksa ters yönde hareket eder. Ön tekerlekten dümenlemeye geçtiğinizde arka akstaki tekerlek konumu değişmez. Yengeç yürüyüşe geçtiğinizde arka aks ön aks ile aynı yönde hareket eder. Dört tekerlekten dümenleme en iyi manevra kabiliyeti için, ön tekerlekten dümenleme yolda sürüş için, yengeç yürüyüşü hassas manevralar için, makineyi güvenli bir şekilde park etmek için kovayı düz konumda yere indirin. Sürüş yönünü nötr konuma alın ve makineyi el freniyle emniyete alın. Sonra motoru kapatabilirsiniz. Kullanım kılavuzunda bununla ilgili ayrıntılı bilgileri bulabilirsiniz. İşletime alma veya makine ile ilgili sorularınız mı var? Kişisel danışmanınızla iletişime geçebilirsiniz. Size memnuniyetle yardımcı olur. Daha fazla bilgiye www.wackerneuson.com adresinden ulaşabilirsiniz.